Covid salgını ile ilgili birkaç soru olacak. Katılmak ister misiniz? Ne çekiyoruz abi? Abi Covid ile ilgili. Evet, röportajını ben yapıyor.
Valla halk almıyor gerekli tedbiri. Şöyle, hafta sonları bakın mesela metrobüslere, tramvaylara, toplu taşıma araçlarına tıklım tıklım. Hafta içi daha az yoğun. Yani insanlar hafta içi tamam binebilir, işlerine gidiyorlar ama pazar günü tıklım tıklım mesela, cumartesi günü. İnsanlar işte dikkat etmiyorlar evde durmaları gerekirken. En azından tamam hafta içi çalışıyor olabilirsin de yani o konuda sıkıntı var. Hafta sonları tıklım tıklım herkes gezmenin derdinde açıkçası. Yani ben o konuda biraz şikayetçiyim. Bir de maske kullanım konusunda da sıkıntı var. İşte kimi ya burnunu açıkta bırakıyor, kimi çenesinin altına takıyor. İşte onlar da biraz artırdı diye düşünüyorum vakaları. Yine karantinadan kaçanlar, işte başkasının HES kodunu kullananlar vesaire. İşte bunlar yüzünden akraba ziyaretleri vesaire. Çok kısa süre içinde de şey olacağını düşünmüyorum yani vaka sayısının azalacağına pek inanmıyorum yani. Valla sokağa çıkma yasağı daha önce denendi. Çok da bir fayda sağlanamadı ama hani ekonomi açısından çok kötü etkisi Meydana geldi. Vaka sayılarını da çok azaltamadık. Onun da çok şey olacağını düşünmüyorum artık bu dakikadan sonra. Yani ülkeye giriş çıkışı bilhassa o virüslü kişilerin giriş konusunda bilhassa biraz tedbir alınması lazım. Mesela İran'la açtılar sınırı. Ülkeye kim giriyor, kim çıkıyor belli değil. Biraz o konuda yurt dışı giriş çıkışlar konusunda şey yapmaları lazım. Devletin dikkat etmesi lazım diye düşünüyorum. Yani artık bu vaka sayısı bu noktaya geldikten sonra alınacak yani tekrar karantina uygulamasında çok faydalı olacağını düşünmüyorum açıkçası bu dakikadan sonra.
Sağlık Bakanlığı'nın burada yapabileceği bir şey yok. Niye yok? Çünkü 20 milyonluk bir nüfustan bahsediliyor. Yani 16 milyon deniyor ama tabii ki bu 20 milyonu kontrol etme şansın yok. Niye? Çünkü burada bir hayat akışı var. Sen burada insanları kilitlersen hayat durur. O zaman da bu sefer daha büyük sıkıntılar başlar. Zaten bu sebepten dolayı şu an önlem alınmıyor. Bak yani ya bunu önlemini alamazlar. Bunu benim tahminimce herkes bu hastalığı geçirecek yani. Başka bir açıklaması yok bunun yani. Bu hastalığı herkes yaşayacak. Sen, ben, hepimiz geçireceğiz bunu yani. Ya bunu önlemi nasıl alırlar? Alsam bile, bak önlemini alsam bile, kapatsam bile yurt dışı açık. Adam gelecek yine yani bu dünyada sıfırlanmadan bunun bitme şansı yok.
Ya şimdi koronadan kaçış şeyi kalmadı artık. Ya sürü bağışıklığı oluşacak veyahut da aşı bulunacak. Aşıyı da bulduran bulmadılar mı ne tür bir hesap yapıyor dünyadaki ülkeler? Bu sağlık kuruluşları bilemiyoruz. Tabii aşı, ilaç sanayi, silah sanayi falan birbirine bağlantılı şeyler. Yani paraya endeksli. Onun için bekliyoruz yani artık otur otur nereye kadar oturacaksın? Bir noktaya kadar ekonomi sıkıntılı olduğu için insanlar çıkıyor, çalışıyor. İçeride bunaldı, psikolojik şey geçiriyorlar. Onun için dışarıya çıkıyor insanlar yani. Sürü bağışıklığı artık şey de biliyor yani 2000 kişi diyor ama benim tahminim en az 200 bin vaka vardır Türkiye'de günlük. Ya şimdi devlet de insanları korkutmamak için fazla şey yapamıyor. Hepimiz biliyoruz sağdan soldan şey geliyor, verileri geliyor. Komşumuz, akrabamız Covid. Ne olacak yani?